Geçelim isterseniz gündeme, çünkü uzun bir gündemimiz var. Ne yazık ki kötü bir haberle başlıyorum. Dün iyi bir haberle, önceki gün iyi bir haberle başlayabilmiştim ama şimdi öyle değil. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nden karar çıktı ve sansür yasasının iptal talebine red verildi. Bu ne demek? Sansür yasası denilen yasa TCK 217'de maddeleşen dezenformasyon yasası olarak gündemimize giren, hayata geçen, kabul edilen mecliste, parlamentoda çok tartışmalı olmasına rağmen bütün gazetecilerin, hatta dijital içerik üreticilerin hayır sen yalan haberi, yanlış bilgiyi yaydın gerekçesiyle önce hakkında soruşturma başlatılıp arkasından da hapse atılabileceği bir zemin hazırlayan tuhaf yasa. Dünyada da var tabii, dezenformasyonla mücadele eden birçok Avrupa Birliği ülkesi var. Siyaset erki var. Şüphesiz ki yalan haberle mücadele edilmeli. Biz de onu savunuyoruz zaten. Ama bu yasa ona pek de hizmet etmiyor. Gördüğünüz gibi doğru haberi yazan adamı bile 48 saatliğine de olsa Filistin'e zindana göndermeyi başarabildiler. Şimdi bu yasayla ilgili bir itirazda bulunmuştu. Kim? <laughs> Tabii ki çıkartanlar değil. Ona karşı olanlar CHP bir itirazda bulunmuştu. Ve Anayasa Mahkemesi'ne götürmüştü bu yasayı. Anayasa Mahkemesi de bugün hemen görüşme kararı almıştı yasayı. Özellikle Tolga Şardan vakasından sonra. Ve sabah saatlerinden itibaren tüm gazeteciler Anayasa Mahkemesi'nin önündeydiler. Bir adalet nöbetinde fotoğraf bu. Ekranda gördüğünüz Basın Konseyi Başkanı Pınar Türenç. Birçok gazetecilik meslek örgütü var, Cemiyet, ODA. Onların tamamı da yine aynı şekilde bu yasana itiraz etmek üzere Anayasa Mahkemesi binasının önündeydiler. Biz gazeteciyiz, sadece gazetecilik yapıyoruz, gazetecilik suç değildir diye. Bilin bakalım ne oldu? Anayasa Mahkemesi'nden bu itiraza red geldi. Şimdi bu çok daha kötü bir şey. Neden çok daha kötü bir şey? Çünkü bizdeki yasa silsilesinde yargıda son nokta Anayasa Mahkemesi. Yani Anayasa Mahkemesi'ne gittin, bir başvuruda bulundun. Anayasa Mahkemesi de inceledi senin başvurunu ve başvurunu reddettiyse geçmiş olsun arkadaşlar. Gidebileceğin bir üst merci kalmamış demektir. Bütün hukuk yolları tüketildi denir buna yargı sisteminde. Dolayısıyla hepimize geçmiş olsun. Bugünden sonra TCK 217 ile ilgili ne gazetecilerin, ne sıradan vatandaşın, tweet yazanın, Facebook'ta post paylaşanın, ne de gene dijital medyada içerik üreticilerin gideceği yeni bir makam, bir üst merci kalmadı. Çünkü Anayasa Mahkemesi yasanın kaldırılması talebini hem de oy çokluğuyla, yani bütün üyeler hayır demiş, reddetti. Bu şöyle, Bu şöyle, yapacak bir şey yok. Yani artık bu yasa yürürlükte demek, buradan geri dönüş yok demek. Bir ihtimal Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidilebilir. Böyle bir sıkıntı yaşandığında. Orada da zaten biliyorsunuz Türkiye kararları tanımadığını açıklıyor. Hatta bugün Avrupa Birliği Delegasyonu'nun Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri raporu yayımlandı. O raporda içler acısı. 183 ülke arasında basın özgürlüğünde 163. sırada Türkiye. Türkiye'de insan haklarında ve demokratikleşme sürecinde gerileme olduğunu bildiriyor rapor. Avrupa Birliği'nin zaten bizi almaya gönlü yoktu. Türkiye'de maşallah diyeyim, oraya girmemek için ne gerekiyorsa <laughs> yapıyor zaten. Onun için hepimize geçmiş olsun. Böyle sevimsiz bir haberle başladım. Bugün Anayasa Mahkemesi'nin önünde bu görüşmeyi izleyenler arasında CHP'nin yeni genel başkanı Özgür Özel de vardı. Tolga Şardan'la hatta biraz sohbet ettiler. O fotoğraf, ekranda gördüğünüz bu fotoğraf, o fotoğraf. Özgür Özel artık